Merhaba arkadaşlar, ben Tega. Bugün Minecraft'ta yeni başlayanlar için ilk üç dört gününüz nasıl olmalı? İlk olarak odun kırarak başlanması gerekiyor ve yapılan en büyük hatalardan biri de odunda balta yapılması. Arkadaşlar ilk başta kazma yapın, sonra taş kazarak taş balta yapın, odun kesme işlemi daha kolay olacaktır. Taş kazmaya başladım, inşallah kömür çıkar, meşale için gerekiyor. Ev yapabilmek için bol bol odun kırıyorum, evi bir an önce yapmak gerekiyor ama öncelik yatak yapmakta, geceyi atlatabilmem için yatak lazım. Onun için de koyun bulmam lazım. Yatağımı yaptım, ocağımı yaptım. Şimdi sırada ev ama önce bunu öldürmem lazım. Evin çatısı için kırıyorum. Ev için bol malzeme gerek, kolay ama güzel bir ev fikri var aklımda. Evin biraz da şık görünmesi için taş kırıyorum. Gece olmak üzere, şimdi yatmam gerek, yarın çok işim var. Acıkmışım, şu bifteği yedikten sonra başlayacağım. Malzemeleri hazırlayıp işe koyulma vakti. Başladım, önce köşelerden başladım, sonra kenarları, en sonunda çatıyı yapıp evi bitireceğim.
Evim bitti. Sizce nasıl oldu? Son dokunuşları yaptım. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce devamı gelsin mi?